Şimdi gazeteci Ayşenur Aslan'ın bir açıklaması var.
Geçelim.
Onu vermek istiyorum. Üstüne konuşalım.
Evet.
Bu savaşı en çok Erdoğan bekliyordu demiş ama neden söylemiş bir izleyelim bakalım.
Bu kadar yoğunluk bir gerginlik, bu kadar yoğun bir savaşı kendisi de beklemiyormuş.
Galiba sözcüğünün altını çizeyim birkaç kere. Bekleyen biri vardıysa o da Erdoğan'dı diye düşünüyorum. Çünkü küçük damadının Selçuk Bayraktar'ın ürettiği İHA'lar, SİHA'lar son 1-2 yıl içinde hatta müthiş patlama yapmıştır satış ihracat anlamında.
Evet, ne diyeceksiniz? Bu savaşı en çok bekleyen Erdoğan'dı.
Şimdi biraz sonra SİHA'lara, İHA'lara geleceğiz.
Evet.
İnanılmaz bir çekememezlik var. Artık nereden iftira atacaklarını şaşırmış durumdalar. Ya şimdi SİHA'ları, İHA'ları Cumhuriyet Halk Partisi zihniyetinde birisi üretmiş olsaydı da MHP'li, AK Partili, İYİ Partili, ya kim üretirse üretsin bu alkışlanacak bir hadiseydi. Yani Selçuk Bayraktar'ın Cumhurbaşkanı'nın damadı olmasından dolayı Cumhurbaşkanlığına duymuş olduğunuz kini belli edebilmek için Türkiye'deki yapılmış olan bu milli bir sanayideki bu gelişimi Türkiye'ye değil sadece bütün dünya tarafından konuşulup takdir edilen İHA'ları, SİHA'ları artık kötülemek için neden bulamıyorlar? Diyorlar ki neymiş, bu savaşı en çok Erdoğan istiyordu. Erdoğan neden istesin bu savaşı? Neden? SİHA'lar satılsın diye mi? Peki şimdi örnek veriyorum, Allah korusun bu savaştan dolayı bizim turizmcimiz, Antalya'daki turizmcimiz, Bodrum'daki, Marmaris'te, Türkiye'deki bütün turizmciler bundan etkilenmeyecek. Kesinlikle bir etkisi olacaktır. Ve o, yani mutlaka olumsuz bir etkisi olacak.
Elbette olmaz mı? Oradan çok fazla turist alıyor ülkemiz elbette.
Bunları düşünmüyorlar. Neymiş SİHA'lar için? Daha çok satılsın diye en çok bunu Erdoğan bekliyormuş. Ya artık bu zihniyetin Türkiye'den bir an önce silip gidilmesi lazım. Bunların zihniyet olarak yok olması lazım. İnanın yani bunun sağcısı, solcusu, CHP'li, MHP'lisi, AK Partilisi diye bir şey yok. Milli bir proje. Ama ben hep başından beri söylüyorum. Bir iktidar değişiminde işte bu SİHA'lar, İHA'lar, yerli yapılan bütün savunma sanayindeki tüm ürünlerde durma olacak. İlerleyemeyecek. Çünkü bu neden? Yani bunların ilerlemesi bir anlamda Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanımızın, AK Parti döneminin, Cumhur İttifakı'nın döneminin devamı anlamına gelecek onlar için. O yüzden bunu durdurmak isteyecekler.
Yani bu başarıyı durdurmak isteyeceklerini düşünüyorsun.
Kesinlikle durdurmak isteyeceklerini düşünüyorum.
Ülkemiz adına bu kadar önemli olmasına rağmen.
%100. Yani ben size bir şey söyleyeyim mi? Zamanında bunu Cumhuriyet'in ilk yıllarında belirli süreçlerin içerisinde Osmanlı Devleti'nin de tekrar devamının gelmemesi, o dönemdeki bütün her şeyin unutulması adına birçok faaliyet yapılmıştır. Yani geçmişi silip sadece biz varız diyebilmek için bir takım maalesef hamleler olmuştur. Şimdi bu sürecin içerisinde de aynı şeyleri yaşar mıyız? Cumhuriyet Halk Partisi dönemi içerisinde yaşarız. Tarihinde bunları yaşadık. Osmanlı tarihiyle alakalı olarak Osmanlı şehzadeleri için çok affedersiniz soytarı ifadeleri kullanan, Mevlevi için soytarı ifadeleri kullanan kitaplar basılmıştır Cumhuriyet'in ilk yıllarında. Yani maalesef Cumhuriyet Halk Partisi'nde şöyle bir kültür var. Kendinden önceki yapılan tüm başarılı işleri silmek ve sadece kendiyle alakalı konulardan bahsettirmek gibi. Ve bunlar yaşandı. Bunlar Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşanmadı diyemeyiz. Maalesef hala bazı şeyleri konuşamıyoruz.
Bunun engel olunabileceğini düşünmüyorum açıkçası yani.
Ama öyle değil. Tarih bir bilim yani. Tarih tekerrürden de ibaret. Biz tarihimizi düzgün anlatamadığımız için kimseye, yani özellikle o süreçlerin içerisinde yaşananlara bakarsak, bugün de iktidar değişiminde aynı şeylerin yaşanacağı muhakkaktır. Bunlar 2 2 daha 4. Yani şu anda Cumhuriyet Halk Partisi zihniyetinden bugüne kadar bu şekilde Türkiye'nin savunma sanayinde bu tür işlerin yapılabilmesi mümkün mü? Kim yaptı onların içerisinden? Hiç kimse. Yani muhafazakar milliyetçi kanattan böyle birisinin çıkması onlar için her ne olursa söz konusu onun önünü kesmek için ellerinden geleni artlarına koymazlar.
Peki. Sayın Kılıçdaroğlu'nun da İHA'lar ve SİHA'larla ilgili bir açıklaması var. İHA'lar ve SİHA'lara ilk destek veren benim, hükümet bunu engellemişti diyor. Siz ne diyeceksiniz bunun için? Gerçekten öyle mi? Sizden dinlemek isterim.
Valla onunla ilgili bir belge getirdim. Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu ilk İHA'ları SİHA'ları desteklemişse Baykar'ın bir açıklaması var.
Hı hı.
Arkadaşlar ekrana verebilirlerse.
Evet.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun iftiralarına ilişkin açılan davada Mahkeme Yönetim Kurulu Başkanımız Özdemir Bayraktar'a 60 bin lira tazminat ödemesine hükmetmiştir. Yani bu nasıl bir destek <laughs> Sayın Kılıçdaroğlu? Size dava açıyor Baykar.
İlk ben destek verdim diyor Sayın Kılıçdaroğlu.
Siz destek verdiyseniz o zaman size niye dava açtılar, 60 bin TL kazandılar? Yani böyle bir yalan olamaz. Tam tersine hakaret ettiniz, iftira ettiniz o insanlara. Bakın bu tazminat şehit ailelerimize başlayacağız. Milletimiz için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. İşte buyurun. Bunların tamamı yalan. Bunlar tamamı popülist politika. Bunların dışında bir hadise yok. Ama maalesef Sayın Kılıçdaroğlu bu noktada uzman bir kişi. Çok fütursuzca bu konuları da söyleyebiliyor.
Peki. Yine İHA'lar ve SİHA'ların üstünden gidelim.
Gidelim.
Biliyorsunuz Hırvatistan'ın başkenti Zagreb'e bir keşif uçağı düştüğü haberleri yansıdı. Bunu da Bunu da verdik. Gerçekten hepimiz de takip ettik ama bununla ilgili başka bir algı yaratıldı. İHA Bayraktar TB2 uçağı olarak verildi. Ne diyeceksiniz bunun için siz? Bu nasıl bir algı?
Yine bir algı operasyonu. Yine algı operasyonu. Bakın düzenli olarak biraz önce Ayşenur Arslan'ın yaptığı konuşmaya koydum.
Hı hı.
Arkasından da şimdi bunu koyuyorum. Yine Halk TV yapıyor. Zagreb'de İHA düştü. Bir harf hatası yüzünden yolundan mı saptı diyor. Bu İHA ile Bayraktar'ın bir alakası yok ama resim Bayraktar.
Evet.
Neden? Ya bu algıyı oluşturmayı neden istiyorsunuz? Ya bu ülkenin, yani bu Selçuk Bayraktar'ın veya Sayın Cumhurbaşkanımızla birebir bağdaştırmanıza gerek yok. Bu ülkenin malı. Bu ülke için üretilmiş, dünya tarafından takip edilen, dünya tarafından takdir edilen bir durum. Ve kişisel nefretlerinizden dolayı ülkenin menfaati için olan hadiselerin de maalesef gözleriniz kör olmuş, onları yok etmeye çalışıyorsunuz. Onları kötülemeye çalışıyorsunuz. Yapmayın. Geçen sefer Tele1'de de hatırlayın. Çıktı ne dedi? Bunlar dedi planör. Tele1'in başındaki adam. Öyle değil mi? Planör dediği şeyleri bütün dünya kullanıyor.
Merdan Yanardağ.
Merdan Yanardağ. Maalesef.
Peki devam edelim.
Devam edelim.
Alman medya kuruluşu Bild'in yine bir haberi vardı. Biliyorsunuz 2020 yılında yine İHA'larla ilgili bir haber yapmıştı ama o zaman onları katil dronlar olarak anlatmış. Şimdi 2022'de nasıl görmüş sizden alalım.
Ya Batı'nın ikiyüzlülüğünü de gösteren, özellikle oradaki Bild gazetesinin ikiyüzlülüğünü de son derece iyi gösteren bir haber getirdik.
Çok açık burada.
Bakın bir manşet atıyorlar kıymetli izleyicilerimiz. Diyorlar ki Erdoğan'ın katil insansız hava aracının esrarengiz başarısı diyorlar. Görüyor musunuz? Erdoğan'ın katil insansız hava aracının.
Hı hı.
Katil. 08.10.2020. Aynı gazete. Şimdi Ukrayna ile alakalı olan, biliyorsunuz onlar da kullanıyorlar. Ukrayna savunması Türk teknolojisine güveniyor. Umudun silahı. Ne kadar ikiyüzlüler görüyor musunuz? Olsun, ikiyüzlü olsalar da doğruyu bulmuşlar. Yani umut ediyorum Ayşenur Arslan da bunu görür.
Yani Karabağ Ermenistan'dan kurtulurken katil olarak görüyor ama burada
Elin ecnebisi Hans'ı bunu görmüş, o görmemiş. Evet. Evet. O zaman katil, şimdi ise kahraman. Niye?
kahraman.
İşlerine geldiği zaman kahraman, işlerine geldiği zaman katil. Alakası yok yani. Halbuki gerçekten burada bir teknolojiden bahsedeceksek olağanüstü bir teknoloji var.
Hı hı.
Türkiye'nin bir başarısı var. Bu bayrağın, bu başarının altında tabii ki Selçuk Bayraktar'ın imzası var. Bunu görmemezlikten gelemeyiz ama yani ikisinin arasındaki şu farka bakar mısınız manşetlere? Bu da Avrupa'nın ikiyüzlülüğü. Bunu herkesin görmesi için getirdim. Evet.
Evet, savunma sanayinde gerçekten bağımsızlığımız adına çok önemli adımlar bunlar. Bunların da ülkemizin bütün aslında vatandaşları tarafından benimsenmesi ve kutlanması beklenir. Beklenen o.
Bir ülkede devlet tecrübesiyle yönetmiş, özellikle halkın içinden gelmiş bir lider olursa Gerek savunma sanayinde işte gerekse sağlıkta görüyorsunuz yapılan şehir hastaneleri, ulaştırmadaki yapılan o devasal yollar, 3. havalimanı vesaire, bu tür icraatlarla karşılaşırsınız. Ama popülist politikanın getirdiği kişiler dünyada, dikkat edin ki yani kim ne derse desin, ben evet Ukrayna'da şu anda bir kahramanca duruş sergilese de Zelenski, ne olursa olsun yine bir popüler kültürün getirmiş olduğu bir kişiydi.
Hı hı.
Bir devlet tecrübesi maalesef geçmişten gelen bir devlet tecrübesi çok fazla yoktu.
Hı hı.
Ve ülkelerde devlet tecrübesi olmayan liderler geldiği zaman, bu tür popülist politikalarla gelen kişiler olduğu zaman ülkeler yıkılmaya veya çok ciddi zarar görmeye mahkum oluyorlar. Şimdi bizim ülkemizde böyle bir avantaj var. İşte SGK kuyruklarını gören, o hayatı yaşayan, çöp dolu bir İstanbul'u ele alan ve yani halkın yaşadığı o ızdırapları bilen ve o günden bugüne kadar devlet yönetiminde sürekli olarak yer alan çok ciddi bir tecrübeli Cumhurbaşkanı ile karşı karşıyayız. Yani çok önemli bir laf vardır. Tecrübe yani parayla satın alabileceğiniz bir şey değil. Parayla satın alamıyorsanız tecrübeyi, bugün sizin elinizde böyle bir tecrübeli lider varsa bundan yararlanmak lazım. İşte onun zaten sonucunda biz savunma sanayinde bu kadar ileriye gidebiliyoruz. Yoksa tecrübesiz bir popülist politikayla bir komedyenin veya bir sanatçının, onları aşağılamak için kesinlikle söylemiyorum, geldiği zaman bu tür şeyleri yapabilmesi maalesef mümkün değil. Çünkü bu tecrübeye sahip değiller.
Evet, peki. İzleyicilerimize küçük bir hatırlatma da yapmak istiyorum. Programlarımızın tekrarını Osman Gökçek YouTube kanalından da takip edebilirsiniz. Abone olmanızı da tavsiye ediyoruz.